Seçim süreci biraz yoğun geçti. İşte Ramazan dolayısıyla biraz e, bayağı bir zorlandık. Çünkü normal bir gün gibi olmadı. E, tabii ki e, yoğun bir tempo içinde girdik. Bu süreçte e, aday arkadaşlarla da çok şükür bir herhangi bir şeyimiz olmadı. İyiydi. Halkımız teveccüh etti. İnşallah Ovacığımıza hizmet etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Tabii e, aklımızdaki projelerimiz var. Bunları tek tek beş yıl içinde gerçekleştirmeye çalışacağız. İlçemizde tabii eksikleri e, dört gün oldu. Bir bir şu anda tespit etmeye çalışıyoruz. E, tabii ki e, ilk etapta ilçemizin e, kıştan çıkması dolayısıyla yollarımızda bayağı bir e, şeyler oldu. Bunları e, güzelleştireceğiz. Bu ilçemizde e, bazı eksiklerimiz var. Temel ihtiyaçlarımız olan mesela bir eczanemiz mevcut değil. Bir e, akaryakıt istasyonumuz. Akaryakıt istasyonumuzla ilgili bir iki e, görüşmelerimiz var. İnşallah bu arkadaşlarımız da bunun üzerine giderse biz bunlara yardımcı olacağız. Oraya bir akaryakıt istasyonu gelme konusunda bir çabalarımız var. Eczane ile ilgili de inşallah bundan sonra çevremizde e, bulunan eş dost ve e, Eczacılar Odası Birliği ile istişare edip buraya bir eczane getirmeye çalışacağız. Tabii ki bu eczane hemen eczane diploması falan olmayınca bunu açamıyoruz. Yani devlet tarafından açılabilecek bir şey olmadığı için de o yüzden bir şey bulmamız gerekiyor. Bunun çabası içinde olacağız mutlaka. Bu beş yıl içinde halkımızın olan ihtiyaçlarını hızlı bir şekilde geliştireceğiz. Ee, halkımızın sesini dinleyeceğiz. Kulağımız halkta olacak. Halkımızın istek ve taleplerini en kısa sürede ve acil şekilde çözmeye çalışacağız.